Merhaba, ben Lilith. Lilith'in Korku Atölyesi'ne hoş geldin. Yapay zeka bir zamanlar bilim kurgu hikayelerinin konusuydu. Ancak teknoloji ilerledikçe yapay zeka artık çok daha hızlı gelişiyor. Sizce bir gün insan ve robotun ayırt edilemez hale geldiği bir dünyada mı yaşayacağız? Şimdi sizleri yapay zekanın çok gelişmiş olduğu bir dünyanın içine götürüyorum. Kemerlerinizi bağladıysanız ve zaman yolculuğuna hazırsanız hikayeyi anlatmaya başlıyorum. Trevor birkaç yıl önce hayatının en zor dönemlerinden birini yaşadı. Yumuşak doku kanserinden dolayı bir bacağını kaybetmişti. Hem fiziksel hem de duygusal olarak zorlu bir süreçten geçiyordu. Hayatını yeniden yoluna koymaya çalışırken I D T adında bir teknoloji şirketiyle tanıştı. Şirket ihtiyaç sahibi insanlara ücretsiz olarak R T yani replika teknolojisi sağlıyordu. Trevor da bulunduğu durumdan dolayı bu teknolojiden faydalanabiliyordu. P R ekiplerinden biri ona ulaştığı için çok mutlu olmuştu. R T'ler insan gibi görünen yapay zeka ile çalışan robotlardı. Kim en yeni teknoloji harikası bir ürünü tamamen ücretsiz kullanmak istemezdi ki? Bir pazartesi günü Trevor'ın kapısına büyük bir kutu teslim edildi. Bu iki bin altmış model bir Greta idi. En yeni model olmasa da birkaç yıl önceki tasarımdı. Gövde ve baş monte edilmiş haldeydi. Sadece kollarını ve bacaklarını takıp cihazı aktifleştirmesi gerekiyordu. R T'ler aktive edilir edilmez ilk gördükleri kişiye bağlanır ve onu bir tür efendi olarak kabul ederdi. Talimatlarda R T'nin deri tabakasına kesinlikle zarar verilmemesi gerektiği ve bir sorun durumunda yalnızca I D T onaylı bir servise götürülmesi gerektiği yazıyordu. Aksi takdirde garanti geçersiz olacaktı. Trevor cihazı aktive ettiğinde bağlanma süreci başladı. Aktivasyon tamamlandığında R T artık sadece bir makine gibi hissettirmiyordu. Makine ürkütücü bir şekilde genç bir kız çocuğunu andırıyordu. Yapay gözleri tıpkı gerçek gözler gibi titriyor ve hareket ediyordu. Makine ondan bir isim seçmesini istedi. Ama Trevor ona bir isim vermedi ve makinenin kendi adını kendisinin seçmesini istedi. R T kendine bir isim seçti.
Laura.
Her şey başta oldukça normal görünüyordu. Ama daha sonra Laura rüya görmeye başladı. Evet, doğru duydunuz. Laura rüya görüyordu. R T'ler gün içinde topladıkları verileri sıralamak ve gereksiz olanları silmek için rüya benzeri bir işlem gerçekleştiriyordu. Ancak Laura'nın rüyaları biraz farklıydı. Hep aynı şeyi görüyordu. İki katlı beyaz bir ev.
Trevor bu evi daha önce görmediğinden emindi ama Laura en ince detayına kadar hatırlıyordu. Laura altıncı kez aynı evi anlatınca Trevor bir şeylerin yolunda gitmediğini hissetti. Laura'dan ona evi çizmesini istedi ve bu çizimi I D T şirketine mail olarak gönderdi. Şirketten gelen yanıt garipti. Sayın Kingsley, yaşadığınız sorunları duyduğuma üzüldüm. Ancak endişelenmeyin. R T'nizde bir sorun yok. Kalite kontrol sırasında mühendisler birimlerin kısa süreli hafızalarını test etmek için stok fotoğraflar kullanır. Gönderdiğiniz resim kullanılan bir stok fotoğrafına çok benziyor. Cevaba bir fotoğraf da eklemişlerdi. Fotoğraftaki ev tam olarak Laura'nın çizdiği evin aynısıydı. Ancak bu cevap Trevor'ın aklına yatmamıştı. Bu işte bir gariplik vardı. Daha fazla bilgi edinmek için evi araştırmaya başladı. Bu evin mimar Nigel Winston tarafından tasarlandığını öğrendi. Evin adı Kartlar Evi'ydi ve Nigel ailesiyle burada yaşamıştı. Ancak birkaç yıl önce taşınmışlardı. Trevor Nigel'a bir e-posta yazdı. Evi satın almakla ilgilendiğini söyledi ve ev hakkında bilgi almak istedi. Ancak gelen yanıt Trevor'ı şok etti. Sayın Kingsley, Kartlar Evi ile ilgilenmeniz beni mutlu etti. Evet, Kartlar Evi hala satışta. Ev okul ve hastaneye yakın konumda. Çocuk yetiştirmek için ideal bir çevrede yer alıyor. Taşınma sebebimiz bölgeyle alakalı değil. Biraz kişisel. En küçük kızım Laura birkaç yıl önce kayboldu. Polis soruşturması sonuçsuz kaldı. O ev bize çok fazla acı hatırlattığı için taşınmak zorunda kaldık. Bu mesajı okuduğunda Trevor'ın tüyleri diken diken oldu. R T Laura'nın gördüğü ev, Nigel Winston'ın kayıp kızının eviyle aynıydı. Ve o kızın adı Laura'ydı. Sizce bu bir tesadüf mü? Yoksa çok daha karanlık bir şeyin parçası mı? Karar sizin.